Didem Soydan. Didem Soydan 1984 yılında İstanbul'da doğmuştur. Anne tarafı Bulgaristan ve Yunanistan göçmeni, babası ise Arnavutluk'tan göç etmiş bir ailenin çocuğudur. Didem Soydan çocukluğundan itibaren her yaz tatilinin büyük bir bölümünü Arnavutluk'ta geçirmiştir. Üniversite yıllarında çalıştığı Diesel adlı mağazada 2004 yılında modacı Ümit Ünal'ın modellik teklifinin ardından bir ay sonra La Russie defilesinde yer almıştır. Bu defilede birçok ünlü modacı ve fotoğrafçı tarafından beğeni toplamıştır. Modellik kariyerinde hızlı ve emin adımlarla ilerleyen Didem Soydan, Türkiye'nin birçok ünlü modacısıyla birlikte çalışarak tasarımlarını podyumda taşıma fırsatı bulmuştur. İstanbul'da düzenlenen moda haftaları kapsamındaki Fashion Week defilelerinde tasarımcıların en çok tercih ettiği modeller arasında yer aldı. Soydan birçok defilede de baş mankenlik yapmıştır. Didem Soydan modellik işine girmeden önceki işinde, yani Diesel mağazasında sonradan moda ile ilgilenerek modacı olan Umut Eker'le birlikte çalışıyordu. 1 Nisan 2014 tarihinde İtalya'nın Verona kentinde düzenlenen Uluslararası Calzedonia Summer Show'da başarılı manken Didem Soydan da podyuma çıktı. Didem Soydan, Calzedonia Summer Show'da podyuma çıkan ilk Türk mankendir. 2012 yılından itibaren mankenlik kariyeri dışında dizi ve filmlerde oynamaya başlayarak oyunculuk kariyerine de ilk adımı atmaya başladı. Didem Soydan 5 Şubat 2015 tarihinde piyasaya çıkan Cem Adrian'ın albümü Siyah Bir Veda Öpücüğü'nde yer alan Yalnızlık şarkısına çektiği klipte rol aldı. Aynı yıl Aşk Yeniden adlı dizide başrollerini Özge Özpirinççi, Buğra Gülsoy ve Mert Öcal'ın paylaştığı dizide Didem Soydan da rol aldı. Bu dizilerin yanı sıra Star TV'de yayınlanan Aramızda Kalsın ve ATV ekranlarında yayınlanan Uçurum dizilerinde rol almıştır. Kariyerine ABD'de devam etmek isteyen Didem Soydan, Temmuz 2016'da New York'taki bir modellik ajansıyla anlaşma imzalayarak Amerika'da satın aldığı evine yerleşti. Didem Soydan günümüzde kariyerine ABD'de devam etmektedir.
Bunun yanında sık sık Türkiye'ye gelmektedir. Didem Soydan günümüzde sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar ve yazdığı tweetlerle birçok kesimin tepkisini çekmiştir. Günümüzde hemen hemen her gün yaptığı paylaşımlar sebebiyle sosyal medyada tepki çekerek gündeme gelmektedir. Didem Soydan birçok isimle aşk yaşayarak medyada oldukça sık konuşulmuştur. Didem Soydan şarkıcı Can Bonomo ile yaşadığı aşkla gündemde büyük yankı uyandırmıştır. Çift 2016 yılının Haziran ayında ayrıldı. Geçen zaman içerisinde birçok ünlü isimle birliktelik yaşayan Didem Soydan son olarak Burak Deniz'le aşk yaşadıklarını duyurarak magazin gündemini meşgul etmiştir.